Merhaba arkadaşlar, Sıfırdan İlmek İlmek kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep beraber bu çiçeğin yapımını öğreneceğiz. Bu çiçeği birçok yerde kullanabiliriz. İsterseniz bunları birçok renkte yapıp birleştirip çanta bile yapabilirsiniz. Birçok e, kullanım alanı var. Ama e, ben size temelini öğreteceğim. Artık geri kalan hayal gücü size kalmış. Öncelikle iki numaralı bir nokta yetmiş beş milimetre bir tığ var ve elimdeki herhangi bir ip var. Yani herhangi bir ipe uygun herhangi bir tığla bunu yapabilirsiniz. Öncelikle ipi elimize sarıyoruz. Daha sonrasında tığımıza ilk zincirimizi atıyoruz. Bunu sihirli halkayla da başlayabilirsiniz ama ben size kolay olsun diye zincirle yapımını göstereceğim. bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir çekiyoruz. Daha sonrasında ilk zincirimizin içine batıyoruz ve bir ilmek alıyoruz. Karşıdan geçiriyoruz. Burayı kapatmış oluyoruz böylelikle. bir, iki, üç, dört zincir daha çektik. Zincirimizi çektik. Bu yapmış olduğumuz halkanın içine batacağız ve aynı zamanda batarken de bu artık ipimizi kaybedeceğiz. Batıyorum. İpimi aldım, çektim, bir. Sardım, ipimi aldım, çektim, iki. Sardım, ipimi aldım, çektim, üç. Sardım, dört. Sardım, beş, altı ve aynı zamanda bunu da içinde bırakıyorum ki yani dışına almıyorum, içinde bırakıyorum. Aynı zamanda ipin içinde yürüyor ve böylelikle kaybetmiş olacağız. yedi, sekiz, dokuz, on defa aldım bu şekilde. Sonra şu alttan ipimi tutuyorum ve hepsinin içinden geçiriyorum. Daha sonrasında bu tuttuğum yerden ipimi alıp burada bir sık iğne yapıyorum ve burayı sıkıyorum. Daha sonrasında bir, iki, üç, dört. Burayı bir tık daha gevşek tutalım çünkü anca kapatıyor. Geliyorum ve halkamın içine tekrardan batıyorum. Burayı da sıkıp kapatıyorum. Yani bir tanesini yapmış oluyoruz. Tekrardan bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Geldim, içine batıyorum. bir, iki, ipi olabildiğince gevşek tutun çünkü çok fazla ip gidiyor. üç, dört, beş, altı, ipimi yürütmeye devam ediyorum artık ipime. yedi, sekiz, dokuz, on. Hepsi gördüğünüz gibi tek bir tığın üzerinde. Tekrardan tutuyorum alttan. Hepsinin içinden geçiriyorum. Tuttuğum yerden de bir ilmek alıp burayı kapatıyorum tekrardan. Sayıyoruz. bir, iki, üç, dört ve bunu da kapatıyoruz. İkincisi oldu. İsterseniz bunu altı yapraklı da yapabilirsiniz. dört yapraklı da yapabilirsiniz. O artık sizin e, nasıl bir çiçek istediğinize kalıyor. dört zincirimi çektim. Tekrardan bu yuvarlağıma battım. bir, iki, üç, dört. Gördüğünüz gibi bakın bu ipim de burada kayboldu. Yani tekrar bir temizleme, ip temizlemeyle uğraşmayacağım. yedi, sekiz, dokuz, on. Tekrardan buradan tutuyorum. İpimi alıyorum. Hepsini içinden geçiriyorum ve bu şekilde. Dediğim gibi çok fazla ip gidiyor. İpi olabildiğince açın. Yoksa ben gibi zorlanırsınız. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Geldim buradaki boşluğuma battım ve kapattım. Şimdi buradaki boşluk size bitmiş gibi görünebilir ama içine batmaya devam edebiliyorsunuz. bir, iki, üç, dört. Geldim. Boşluğa battım. bir. İpimi sardım. iki. İpimi sardım. üç. İpimi sardım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tanesini yaptım gene. Şu alttan tutuyorum burayı böyle. Şöyle şöyle tutuyorum. Geldim bunu aldım. Ve ikisinin içinden geçirdim. bir, iki, üç, dört. Ve boşluğuma batıp dört yapraklı çiçeğimi yapmış oldum. Bir tane daha zincir çekiyorum. Bunu iyice sıkıştırıyorum. Ve ipimi kesiyorum. Siz bunu değil de dört yaprak, dört değil de altılı yapmak istiyorsanız bu ilk çektiğimiz zinciri dört değil de altı yaparsanız mesela altı yapraklı daha rahat elde edersiniz. sekiz yapraklı, sekiz zincir çekersiniz altı yapraklı yine rahat elde edersiniz ama o zaman şuradaki boşluk, şuradaki boşluk daha büyük olur. O artık size kalmış. Şimdi bu artık ipimi yürüteceğim. Geliyorum içinden şöyle ilerleyip İlerledim. İpimi tuttum ve hepsinin içinden geçirdim. Hem böylelikle daha temiz bir görüntü ve daha sağlam bir e, ürün elde etmiş oluruz. Bu ilk ipimden kalan parçayı da onu da kestim. Ve bu şekilde bir çiçek elde etmiş oluyoruz. Bunu da yürütmüştüm ama kesmemiştim. Onu da keseyim. <clears throat> Böylelikle çiçekler elde etmiş oluyoruz. Çok tatlı görünüyorlar. Dediğim gibi bunları birleştirip şuralarından, köşelerinden çantalar dahi yapabilirsiniz. İsterseniz ördüğünüz örgülerin üzerine çiçekler olarak ekleyebilirsiniz. Artık o sizin hayal gücünüze kalmış. Beni takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler.